Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere enfes çikolata sosuyla yumuşacık bir fındıklı kek tarifim olacak. Hemen yapım aşamalarına geçmek istiyorum. 4 adet yumurtanın üzerine 1 su bardağı toz şekeri alalım ve mikserle köpük köpük olana kadar, rengi beyazlayana kadar çırpalım. Daha sonra üzerine 1 su bardağı süt ekliyoruz. Malzemelerin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Kamerayı açmayı unuttuğum için sütü eklerken göremediniz. Ama malzeme listesinde belirtmek istiyorum. Yarım su bardağından bir parmak fazla sıvı yağım var. Bunları da ekledikten sonra şöyle mikserimi 1-2 tur döndüreceğim. Daha sonra kuru malzemelerimi ekleyeceğim. 1,5 su bardağı unum ve 3 yemek kaşığı kakaom var. Bunları eleyerek kullanıyorum kekin daha kaliteli kabarması için. Vanilya ve kabartma tozunu da eleyerek ekledikten sonra yine 1-2 tur döndürüyorum. Un miktarını 1-2 yemek kaşığı arttırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Yumurtanızın büyüklüğüne göre değişebilir. Bunu sakın unutmayın. İri kıyılmış fındıklarım var. Şöyle bir fincan kadar. Onları da yapmış olduğum kek harcının içerisine ekliyorum. Spatula ile karıştırdıktan sonra artık kek harcımı yağlamış olduğum fırın kabımın içerisine ekleyeceğim. Fırın kabını dilerseniz sıvı yağ veya tereyağla yağlayabilirsiniz. Bu arada fırınımı da 180 dereceye getirdim. Kekimi kabın içerisine aldıktan sonra fırınımda bir 5 dakika falan ısınmış olacak. Böyle kekimi doğru fırına yollayacağım. Kekimiz fırında pişerken biz çikolata sosunu hazırlayalım. Yarım su bardağı toz şekerimiz var. 3 tepeli yemek kaşığı kakaomuz var. Bunları pişireceğimiz sos tencerenin içerisine alalım. 1,5 su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvı yağımız var. Bunları ocağa almadan önce güzelce karıştıralım. Topak topak olmasın. Tüm malzemeleri iyice çırptıktan sonra ocağa alalım ve kaynayana kadar çikolata sosumuzu pişirelim. Çikolata sosum hazır. Kekim de pişti. Kürdan testi yaptıktan sonra fırından aldım ve servis tabağına ters çevirerek kekimi kalıptan ayıracağım. Kekin çok fazla soğumaması gerekiyor. Kek ve çikolata sosunu sıcak buluşturacağız.
Kekimi kalıptan rahat bir şekilde çıkardım. Şöyle sizlere de göstereyim. Bu kalıbı çok seviyorum. Hem böyle dilim olarak servis etmek için. Çikolata sosumuzu da yapmış olduğumuz kekin üzerine gezdirelim. Çikolata sosunun kıvamı gerçekten çok güzel. Mutlaka siz de evde yapmayı deneyin çikolata sosunu. Ben uzun zamandır hazır çikolata soslu puding kullanmıyorum. Umarım sizler de evde denedikten sonra bir daha hazır almak istemeyeceksinizdir. Şöyle her yerine gelecek şekilde ekledikten sonra dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Biraz soğuduktan sonra kekiniz. Çikolata sosunun her yere eşit bir şekilde dağılması için kaşıkla düzleyebilirsiniz. Bu şekilde soğumaya bırakacağım. Biraz ılındıktan sonra süsleme işlemine geçeceğim. Tatlımız hazır bu şekilde. Dediğim gibi üzerini dilediğiniz bir şekilde süsleyebilirsiniz. Bu şekilde de tüketebilirsiniz tabii ki. Mevsim meyvelerinden yardım alarak süsledim. Üzerine yine bolca fındık ekledim. İçi dışı bol fındıklı şahane bir kek oldu. Umarım deneyecek olanlar da beğenirler. Yapımı da oldukça pratik. Canınız tatlı istediğinde yapabileceğiniz, çayın yanına hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir kek tarifi. Dilimleyip sizlere kekin yumuşaklığını ve kıvamını da göstermek istiyorum. Umarım videomu ve tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer beğeni tuşuna basmayı da unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki tarif hakkında önerileriniz varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Ben de bu arada kekimi dilimledim. Şöyle sizlere göstermek istiyorum yakından. Çok lezzetli oldu. Şöyle bir dilim sizler için tadına bakarken videomu da burada sonlandırmak istiyorum. Kanalıma abone olmayanlarınız varsa aranızda umarım bu videodan sonra kanalıma abone olursunuz. Bildirimleri zili de açarsanız yeni tariflerimi kaçırmadan takip etmiş olursunuz. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Yeni videolarda ve tariflerde görüşmek üzere. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın.